Muhsin amcacığım, kusura bakma ya. Sana şey yapamadım, soramadım da. Sana da yapayım mı bir yarım kavurmalı? Boğar mısın?
Yok sağ ol, ben iyiyim. Sen bo evladım, bo devam et. Sağ ol kızım, sağ ol.
Sağ ol kuzum.
Aslında pek sevdiğim bir şey değildir ama... Acaba şu çocuğun ailesine biraz maddi bir destekte bulunayım mı?
Yok, onlar çok zengin, böyle olmaz Muhsin abi.
Yani sizle yarışamazlar da. Parayla olmaz o Muhsin amca.
E canım hiç olmazsa bir konuşursunuz. Kaç yıldır yüz yüze bakıyorsunuz, komşuluğunuz var. Yani.
Yok yok, onlar ilkinde de kabul etmediydi.
Ama anneciğim ilkinde çocuk komaya girmişti. Tabii kabul etmezler. Şimdi bir şey yok. Ayaklanmış çıkmış.
Komaya mı?
Tabii ya, süt anne.
Efendim?
Bir diziden bahsediyor herhalde ama ben bilemedim.
Hangi diziden ya? Süt Kardeşler diye bir film var benim favorim de. Annemin tarzı değil değil mi?
Vallahi ben de anlamadım.
E, yok oğlum dur dur. Bu Sabri'nin annesi Nermin'in köyüne benim büyük teyzem e, gelin gittiydi.
Ee?
E, bu kadın doğumdan sonra sütten kesilmiş. Nermin'i de benim teyzem emzirmiş.
Ha.
Ha, sütümü helal etmem diyeceksin yani.
He?
Bu olur.
Ya anne ne diyorsun ya? Takar mı kadın buna ya?
Tabii canım, olur mu öyle şey? Süt annelik annelik gibi bir şeydir. Bir annenin hakkımı helal etmiyorum demesi kabul edilir bir şey mi?
Tabii, tabii. Olur bu.
Heh.
Ben de Buse'yle gelirim. Böyle iki taraftan bastırırız.
Heh.
Ben hiç gelmeyeyim ama yani. Benim yarardan çok zararım dokunur.
Tabii tabii Ayşe de gelmesin.
Tamam.
Ben geleyim ya. Sabahleyin erkenden dayanalım kapılarına. Hem adam esnafmış madem. Ben onun dilinden anlarım.
Size zahmet olmasın.
Yok canım ne zahmeti, biz bir aileyiz ya.
Ah, sağ olun vallahi olur.
İyi ki geldin Muhsin abi.
Ay canım kızım, ben sizi bırakır mıyım hiç?
Sağ ol.
Sizler bana rahmetlinin yadigarısınız.
Sağ ol.
Ya hanım bu sorun değil mi şimdi? Adam hapse girmiş, hapse.
Hmm, eşkıyadan kız aldık biz, kız. Asıl sorun o.
Ya Allah'ını seversen alış artık şuna. Bu kız bizim gelinimiz.
Aman aman sen alıştın ya, yeter. Bize gerek yok.
Allah ya Rabbim ya Resulallah. Allah ya Rabbim ya Resulallah.
Bu Yelda çıldırıyor ya. Nasıl hoşuma gidiyor.
Şşt, duyacak.
Ay kaynatacak mısın o sütü Samet? Hadi kış günü anladık da yaz sıcağında.
Sen de alışamadın şu huyuma. Ne yapayım, rahmetli anam böyle alıştırmış. İçmeden yapamıyorum ben.
Ay tamam tamam. Yeni bir enerjiyle kutsanmış odamıza gidiyorum. Sütünü de al gel. Sütün hakkını ver ama.
Hülya ne yaptın sen? Ne enerjisi?
Sürpriz.
Merhabalar canım ailem.
Merhaba.
Merhaba.
Ne gülüyorsun lan sen? Ayrıca neredesin bu saate kadar?
Hayda, gülmek de mi kabahat? İşteydim baba. Sen annemle kavga mı ettin? Hıncını benden mi çıkarmak istiyorsun?
Kavga ettiysem keyfimden mi kavga ettim? Sizin yüzünüzden kavga ediyorum. Sorumluluklarını sahiplen biraz. Neden karını aramıyorsun?
Aradım, açmadı.
Ya açmadıysa bir daha ara. Aradan on saat geçmiş.
Şoförle buraya geliyordu. Ne oldu ki?
Ne demek ne oldu? Abisi hapse girdi.
Hapse mi?
Evet.
Büyük olan.
Evet. Oğlum biraz sorumluluklarını sahiplen diyorum ya. Sen o ailenin damadısın artık.
Aile rahatlamıştır.
Al işte verdiği cevaba bak ya.
Oğlan zaten delinin tekiydi. Haklı çocuk. Biraz olsun nefes almışlardır.
Yahu deli meli ama o ailenin bireyi, birinin oğlu, birinin kocası, birinin abi, birinin babası. Demek bana bir şey olsa hepiniz maazallah harman kaldırmış gibi olacaksınız.
Aa.
Ay ne biçim laf o öyle Muhsin yani, ne saçmalıyorsun şimdi sen?
Evet baba, laf mı şimdi?
Ne demek laf bu şimdi? Hadi kalk sinirimi bozma, git karınla ilgilen hadi.
Tamam tamam. Siz de kavga etmeyin çok.
Sana mı soracağım? Sen de dön, yüzünü dön. Herkes kavga zannediyor. Dön yüzünü ya. Dönme, bak! Bak, martılara bak, gemilere bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?